Keyifle izlersiniz. İyi seyirler. Anne, anne, bana 200, anne bana 100 TL versene. Arkadaşlarımla gezmeye gideceğim. Arkadaşlar burada videoyu durdurabilir, durduruyorum.
Ya oğlum 100 TL yok ki bende.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ya.
Ya 100 al sana 100 TL'yi nereden bulayım ben?
Lütfen şuradaki butona tıklayın, alt tarafı yani.
Nereden lan? Bir günde evde otur yani. Gezmeye gidiyorsun ama atletle çıkıyorsun ya. Bir gün komşu, karşı komşumuz dedi, şey dedi, sizin oğlan niye atletle çıkıyor dedi. Mat mısın oğlum? Bir kere de kıyafet giy yani.
Ya anne lütfen çıkıyorum. Çıkayım anne lütfen. Anne lütfen. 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 Anne lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen anne lütfen.
Lütfen.
Tamam oğlum bak git parayı babandan iste. Ben biliyorum babanın parası var. Onun bir sürü paraları var. Cimri o cimri. Neyse ben şimdi evleri süpüreceğim. Sen babanı söyle, babam verir parayı, tamam mı oğlum?
Tamam anne. O iş bende. Eşek babam ya. Bak niye bakalım bana para vermiyoruz? Kesin gece kulübüne gidiyor eşek.
Oğlum televizyon bozuldu ya. Neyse şu televizyonu hemen tamir edelim. Evet arkadaşlar, televizyon nasıl tamir onu söyleyeceğim. Evet nasıl tamir edelim? Şu kabloyu sokun şuraya. Nereye sokayım? He şuraya. He soktum. He. O kabloyu nereye soktum? Bak şu öne. O öne sokmayacaktın. Neden? Tamam o zaman geri çıkarttım. Ne? Bir daha olmaz ki. Ne demek olmaz lan? Oğlum şu televizyonu tamir ede gelsene lütfen. Oğlum şu televizyonu tamir etsene.
Ya baba utanmıyor musun ya? Utanmıyor musun baba? Kaç yaşındasın?
Bana para vermiyorsun hala şöyle gece kulübüne gidiyor. Lan. Baba bana 100 TL versin lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Gelince televizyonu tamir edeceğim. Söz. Söz baba tamir edeceğim. Lütfen. Lütfen. Bir şartla parayı verip eve gelince televizyonu tamir edeceğim.
Al dur parayı vereyim. Pardon, pantolonumda cüzdanım var ya. Orada bir 200 TL var.
Hani lan? Hayır, ilk defa kıyafet giydim lan.
Ana kıyafet giymek böyle bir işmiş ya.
Ha aslında babama yalan attım. Aslında kendime o Nokia o tuşlu telefon Samsung alacağım. Ya telefonum yok ya. O Samsung telefon benim hayalim. Ben cep telefonu kullanamam. O Samsung kullanırım. Dünyanın en iyi telefonu o Samsung.
Lan hadi hadi ya. Telefonumu alacağım. Heh. Abi şu telefon kaç para? 500 TL kardeşim. 30 TL kardeşim. Heh, abi bu telefon kaç para? 5 TL kardeşim. Abi bu telefon niye ucuz ya? Dünyanın en iyi telefonu değil mi?
Kardeşim sen mal mısın? Ne? Neyse neyse. Enayi parası.
Sonunda en sevdiğim telefonu aldım. Aldım, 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 aldım.
Hemen arkadaşlarıma hava atacağım. Hava atacağım arkadaşlarıma.
Kanka bak bak, hayal ettim o telefonu aldım. Bak bak bak. Yeni çıkmış. Oha lan çok iyi. Kaç paraya aldın onu? Ya bir 5 TL ya. Mal vallahi satıcı. Mal. Evet ya malmış gerçekten. Kaç TL gitti? 5 TL'm gitti. Para saymayı bilmiyorum ben. Neyse. Kanka bir telefona bakabilir miyim? Al kanka. Evet. O ne lan? Açılmıyor. Şöyle ekranı böyleymiş. Ha. Böyle. Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş oğlum. Çok güzelmiş lan. Ha, taktın mı sen buna? Taktım taktım. Bak bak müziği var şimdi. Müzik açacağım. Bak bak müziği. Müziği var.
Kanka çok iyiymiş. Oh yeah. Oh yeah. Müzik. Müzik oh yeah. Oh yeah müzik. Oh yeah dostum müzik. Oh yeah. Şey kanka şey soracaktım. Gezmeye çıkabilir miyiz? Gezmeye çıkak mı ya kanka ya? Ha, çıkar. Olur kanka çıkalım. Nereye gidelim? Yani. Bence şeye gidelim ya kanka. Parka gidelim. Parka gidelim. Tamam kardeşim parka da gideriz. Parkta ne yapalım? Ne yapalım ya? Şey bir çekirdek marketten çekirdek alırız. Bir de kola alırız. Sonra bir tane cipsimizi alırız böyle. Alırız yani. İyi fikirmiş kanka. Tamam yarın buluşuyoruz değil mi o zaman? Evet buluşuyoruz. Bir gün sonra saat 3:00. Anne ben yemeğimi yedim. Dışarı çıkıyorum haberin olsun. Tamam oğlum çık. Arabalara dikkat et. Evet sonra herkese inanma, güvenme. Evet tamam mı? Neyse ben kardeşimin ördeğini bir dikeyim. Şöyle. Hadi görüşürüz. Eşşoğlu eşek. Sen evde olmayınca ev valla ne güzel rahat valla. Abi ben de gelebilir miyim? Lütfen lütfen. Lütfen. Abi lütfen gelebilir miyim? Lütfen abi gelebilir miyim? Olmaz kardeşim sen gelemezsin. Ama eğer benimle gelmezsen sana tam 200 TL veririm. 200 TL. Neredeydi? Dur 200 TL şurada. Ah sana 200 TL. Görüşürüz, ben kaçıyorum. Ya abi ya. Ya anne ya beni almıyor. Kanka geldim ya dışarı. Zar zor annemden izin aldım ya. Kardeşim de gelmedi dedi. Abi gelebilir miyim dedim. Bak kardeşimi nasıl kandırdım söyleyeyim. Dedim ki eğer benimle gelmezsen 200 TL vereceğim dedi. Kardeşim de tamam dedi kanka. Ben de geldim geldim. Hop böyle yapıp kaçtım sonra.
Kanka bu sefer de bak bu sefer ben atlette geldim bak. Hadi gel internet kafeye Valorant oynayak. Valorant.
Tamam kanka Valorant oynayalım. Valorant.
Valorant oynayalım. Valorant. Tamam gel gidelim.
10 dakika sonra. Kanka geldim. Geldim. Kanka. Oynuyorum. Kanka senin ben... Lan düzgün olsana eşek. Ay senin ben am. Bak kanka ben öldüm. Adamın bir canı var kanka. Öldürürsün onu, öldürürsün. Tamam kanka gidiyorum gidiyorum. Bir canı kaldı, bir canı. Gidiyorum. Tak tak. Hani bir canı vardı lan? Düzgün oynayın lan. Bağırmayın. Atarım bak sizi internet kafeden. Tamam abi bağırmıyoruz ya. Oğlum ilk defa internet kafeye gidiyoruz lan.
Güzelmiş internet kafe. İlk defa bilgisayarım oluyor. Sanki benim bilgisayarım aslında değil. Kanka biraz sıkıldım ya. GTA 5 açak.
Bir saat sonra. Süreniz doldu, doldu, doldu.
Ya of ya. Gel kanka gidelim.
Oğlum uyan uyan. Uyan oğlum.
Ya şey uyanmamış ya. Ya. Babamın o kadar parası yokmuş. Zaten parası da yok. Anne beni niye uyandırdın ya?
Arkadaşlar video bitmek üzere, görüşürüz.
Kalk lan kalk kalk. Eşşoğlu eşek.
Video güzel miydi? Yorumlara yazın. Yemek hazır.